Deniz Harp Okulu kapılarını habercilere açtı. Bugün onlarla birlikte olacağız ve bir günlük eğitimlerine tanıklık edeceğiz.
En zor şartlarda en zorlu eğitimlerden geçiriliyorlar. Geleceğin denizcileri Tuzla'daki bu okulda yetiştiriliyor. Deniz Harp Okulu'nda yetmişli yabancı ülkelerden olmak üzere dokuz yüz on öğrenci var. Onlardan yirmi biri kız ama eğitim kız erkek fark etmiyor. Sınıflar adını Türkiye'nin denizlerinden alıyor. Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz. Gün teorik eğitimle başlıyor. Geleceğin deniz subayları gemi inşa mühendisliğinden uluslararası ilişkilere kadar onlarca konuda ders görüyor.
Deniz Harp Okulu öğrencilerinin eğitimleri ağır. Şimdi o eğitimlerden birine biz de tanıklık edeceğiz. Eğitim botuna bineceğiz ve onlarla birlikte denize açılacağız.
Gemiyi öğrenciler kullanıyor. İlk eğitim hızla ilerleyen iki gemi arasında posta alışverişi.
Denizcilerin bir adeti. Karşı gemiden işte bize bu kutu geldi. İçinden de kuru pasta çıkacak galiba. Evet, kuru pasta. Teşekkür ederiz.
Ve denizden adam kurtarma eğitimi en can alıcı, en hayati eğitimlerden biri. Önce öğrencilerin garip adını verdiği maket denize atılıyor.
Gelecek taraftan denize adam düştü.
Su sıcaklığının on derece olduğu bir denizde yaşama süresi bir saat, yani dakikalar bile önemli. Gemi hızla dönüyor, denize atılan maket büyük bir hızla çıkartılıyor.
Aynen aynen aynen. Falan geçer.
Geleceğin sualtı taarruz komandoları onların arasından yetişecek. İlk eğitimlerini Deniz Harp Okulu havuzunda alıyorlar.
Bölgeye intikali sırasında
Tatbikatın hedefinde bir düşman gemisi var. İlk grup nöbetçileri etkisiz hale getiriyor, sonra sızma başlıyor. Öğrenciler büyük bir gizlilikle yüzüyor. Hedefteki gemiye girip içeridekileri etkisiz hale getiriyor. Dört yıl boyunca her gün eğitim yapılıyor. O yüzden bazıları dayanamayıp okulu bırakıyor, bazılarını da komutanları eliyor.
Teşekkür ederim.
Aralarından en iyiler okulu bitirip gemilerde, denizaltılarda yerlerini alacak, denizlerimizi düşmanlardan koruyacak ya da binlerce mil ötelerde uluslararası görevlere çıkacaklar. Örneğin Aden Körfezi'nde korsan kovalayacaklar.